Evet, şimdi kadife ipimizle eteğin kenarına ters sık iğnemizi yapalım. Şöyle batıyoruz. Bir zincir çekip yanındaki ilmeğe batarak çıkıyoruz ve zincir çekiyoruz. Daha sonra normal bir iple aynı bu incelikte bir ip olsaydı arkadaşlar hemen yanındaki deliğe batacaktım. Ama bu kalın bir ip olduğu için ilmeklerin ayrılmaması ve daha düzgün görünmesi için bir tane sık iğne atlayarak diğer yanındakine batıyorum, çekiyorum ve örüyorum. Tığımı dolamadan bir tane sık iğne atlıyorum, ikinciye batıyorum, çekiyorum ve örüyorum. Normalde hemen dibine batmam gerekirdi. Bir sık iğne atlıyorum, yanındakine batıyorum. Evet, bu şekilde ters sık iğnemizi de tamamlayarak sıramızı bitirelim. Eteğimiz bitmiş oluyor. Ondan sonra kollarımızı örmeye başlayalım arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Eteğinin kenarlarını bitirdim arkadaşlar. İplerini de sakladım bu şekilde. Şimdi kollarını örmeye geçebiliriz. Kolun ortasından ilmeğimizi takıyoruz ve bu kolun etrafında 16 tane sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Zaten batacağımız yerler belli. Buraya bir zincir çektim battığımız yere. İpimi sabitledim. Tekrar aynı yere batarak ilk sık iğnemi yapıyorum. Bunu da ilmek kaydırma yöntemiyle öreceğimiz için birinci sık iğnemi yaptım. Bu şekilde her ilmeğe batarak 16 tane sık iğne yapıyoruz. Zaten batacağımız yerler belli arkadaşlar. İlmeklerimize sırayla batarak buraya kadar gelip ilmek kaydırmayla birleştirelim. Evet, 16 tane sık iğneyi yaptım ben arkadaşlar. Şimdi şurada daha kolay olarak göstereyim size. Burada 7 tane ilmeğimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilmeğimiz var. Batacağımız yer 14 tane. Birer tane de şu kenarlara batıyoruz. 16 tane sık iğnemiz oluyor. 16 tane sık iğnemizi yaptık ve birleştiriyoruz ilmek kaydırmayla.
Bu şekilde. Bundan sonraki sıraları ikili trabzan olarak öreceğiz. 2 zincir çekip yukarıya çıkıyorum arkadaşlar. İkinci sırayı, üçüncü, dördüncü ve beşinci sırayı 4 sıra boyunca 16 ikili trabzan olarak örüyoruz. 2 zincir çektim. Aynı yere battım. İkili trabzan yaptım. Yanındakine geçip her ilmeğe bir tane ikili trabzan yapıyorum. 4 sıra boyunca aynı şekilde örüyorum. Sıra boyunca 1, 2, 3, 4, 16 ikili trabzan olarak ördük. Şimdi 6. sıramızdayız. İlk sıramız sık iğneydi. 2 zincir çekiyorum. Bir ikili trabzan, bir artırma yapıyorum burada. Hem ikili trabzan hem artırma. Bir tane tekli trabzan örüyorum. Bir artırıyorum, bir örüyorum bu sırada arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde tamamladıktan sonra 3 sıra daha dümdüz artırma eksiltme yapmadan öreceğiz. Bu sırayı tamamlayalım. Bir örüp bir artıracağız. Bundan sonraki sıra 3 sırayı da artırma eksiltme yapmadan dümdüz örüyoruz arkadaşlar. Evet, artırmamızdan sonra 4 sıra daha ördüm ve kolumuzu bitirdim. Diğer kolu da aynı şekilde öreceğiz ve ucuna yine bunun gibi kadife ipimizle ters sık iğne yapacağız arkadaşlar. Onu da hemen başlayalım. Bir zincir çekiyoruz. Etekte yaptığımız gibi iki ipimizin incelik farkı çok olduğu için hemen dibindekine batmıyoruz. Bu ilkini dibine batıyoruz. Diğerlerini bir tane sık iğne atlayarak batıyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın, buraya batmıyorum. Şuraya batıyorum. Çekiyorum. Zincirimi uzatıp yapıyorum. Bu kolumuzu da bu şekilde tamamlayalım kenarını. Diğer kolumuzu da örelim. Daha sonra elbisenin kemerini yapalım arkadaşlar. Evet, kolların ikisini de bitirdim arkadaşlar. Yalnız şurada ilmeklerin ikisinin arası çok fazla açık oldu. Ben şuraya bir tane daha ilik yapacağım. Siz de yapabilirsiniz onu.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, tam şu ortaya yapabilirim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip buraya bağlıyorum ilmek kaydırmayla arkadaşlar. Arada arkada 3 tane iliğimiz olmuş oldu. Arası çok açıktı yoksa ki. Evet. Bunu buradan kesip saklayacağım. Böyle 3 tane iliğimiz oldu arkada da. Şimdi kemerini yapmaya geçebiliriz.